Matematik Kebapçısı'na hoş geldin arkadaşım. Bu dersimizde seninle beraber trigonometrik ifadelerin işaretlerini ve doksan dereceden büyük açıların dar açıya dönüştürülmesini göreceğiz. Bakalım hemen ilk ifademize. Trigonometrik oranların işaretleri. Önce şunu bilmen gerekiyor. Ben koordinat düzlemini çizdiğim zaman koordinat düzleminde normalde yatay eksen x ekseni, dikey eksen y ekseniydi ya. Ben işte burada x eksenine bundan sonra kosinüs ekseni diyeceğim. Kosinüs ekseni, dikey eksen de arkadaşım y ekseni yani sinüs eksenim olacak. Bunu şöyle yazdım. Peki normal koordinat ekseninde ne yapar hatırlarsan şu kısım artıydı, doğru mu? X ekseninde artıydı. Sol tarafta kalan kısım eksi miydi arkadaşım? Peki üst taraf yine şöyle artıydı. Alt taraf eksi miydi? O zaman bak sinüste de şu kısım yani sağ tarafta kalan kısım ne olur? Artılı olur. Solda kalan kısım ne olur? Eksili olur. Üstte kalan kısım ne olur? Artılı olur. Altta kalan kısım ne olur arkadaşım? Eksili olur diyeceğiz. Örnek vereyim arkadaşım. Mesela bana dedi ki sinüs altmış dokuz. Hemen ne yaparım? Bak çizsem şöyle koordinat eksenini. Nerede altmış dokuz? Şurada bir yerde mi açı? Hani şuradan başladık ya. Burası neydi? sıfır derece. Şurası doksan derece miydi? sıfır doksan arasında altmış yedi. Yani şöyle bir şey. Bana demiş ki sinüs altmış dokuz. Peki bak normalde sinüs sorduğu için nereye bakacağım? Yatay eksene mi bakacağım? Yatay ekseni yani şuraya bakacağım artılı. Peki bana sorduğu açı da şu bölge değil mi arkadaşım? O zaman bu bölge ise yani bu bölge ne aslında? Birinci bölge mi? O zaman sinüs altmış dokuz ne olur? İşareti pozitif mi olur? Bir de şunu göstereyim arkadaşım. Şimdi koordinat ekseni gördüysen dört tane bölgeye ayrıldı ya. Şu bölgeye birinci bölge diyoruz. Birinci bölge. Şurası ikinci bölge. Şurası üçüncü bölge ve burası dördüncü bölge. Bak fark ettiysen saat yönünün tersine doğru gidiyor, doğru mu? Birinci bölge, ikinci bölge, üç ve dördüncü bölge. Mesela bana verdiği açı birinci bölgede ise yani şu bölgedeyse arkadaşım. Şu bölgede olduğu zaman ne diyorum? Şu bölgenin kosinüsü artı sinüsü de artı mı oluyor? Veya bak şu bölgeyi mesela bana verdiği zaman ne olur şu bölgede, ikinci bölgede? Bak şimdi bu bölge neresiyle ortak alanlara sahip? Şu y ekseniyle arkadaşım, doğru mu? Şu eksenle bu eksen arasında kalmış ya. O zaman diyeceğim ki bu bölgede ne olur? Sinüs artı olur, kosinüs eksi mi olur? Mesela bana dedi ki sinüs altmış beş. Ne yaparım? Hemen çizerim koordinat eksenini. altmış beş nerede? Şöyle bir yerde mi? Şurada bir yere, doğru mu? Çizdim altmış beşi. Peki burada çizdiğime göre ve bana sinüs sorduğuna göre arkadaşım, sinüs ekseni bu eksendi ya. O zaman şu bölgede Sinüs ne olur? Artı mı olur? Sinüsü artı yapacağım. Ve mesela bana dedi ki kosinüs üç yüz. Bak ne yaparım? Şuradan geldim doksan. Buraya da doksan. Aşağı indim yüz seksen. Şuraya geldim iki yüz yetmiş. Şöyle bir yerde mi üç yüz? Demek ki üç yüz şurada bir yerde. Yani şu ifade bana kosinüs üç yüzü mü temsil ediyor? Peki kosinüs üç yüz ise bu hangi iki çizgi arasında? Yani şurasıyla arkadaşım şurası arasında mı? Yani şu bölgede, yani dördüncü bölgede ne olur? Şuraya bakalım, doğru mu? Kosinüs. Komşu olduğu kısımda kosinüsün işareti neydi? Hatırlarsan buraya artı demiştik. O zaman kosinüs üç yüz ne olur? Artı olur. Şimdi gel hepsini beraber tabloda gösterelim arkadaşım. Bak birinci bölge. Burada birinci bölge var ya. Şimdi bu bölgede ise bir açı. Burada kosinüs ne olur? Bak şu bölgenin ortak gören kısmı kosinüs burası mı? Sinüs de burası mı? O zaman birinci bölgede sinüsler ne olur? Sinüsler artı olur. Kosinüsler de artı olur mu? Peki neydi tanjantlar? Tanjant da eşittir sinüs bölü kosinüstü ya. O zaman bak ne olur? Artı bölü artıdan yine burası artı oldu. Bakalım kotanjant. Neydi kotanjant? Kosinüs artı bölü artı ya. Bak o zaman kot da buradan artı mı oldu? Gelelim ikinci bölgeye. Şu bölgede arkadaşım. Bak burada sinüs ne? Artı, doğru mu? Buralar artıydı ya. Sinüs artı. Ama kosinüs ne? Kosinüs burada eksi mi? Bak burada o zaman ne diyeceğim? Sinüs artı. Kosinüs eksi. Peki sin bölü kos ne olur? Tanjant. Bak sin bölü kos da artı bölü eksiden eksi mi yaptı? O zaman bir de burada kot da yine eksi mi yapar? Gelelim üçüncü bölgeye. Bak burada ne? Hem sinler eksi hem de koslar mı eksi? O zaman bak buraya şunu der miyim? Sinüs de eksi, kosinüs de eksi. Peki sin ve kos eksi ise o zaman tanjant ne olur? Eksi bölü eksiden tanjantım artı mı yapar? Kotanjantım da artı yapar. Bunu da buldum. Gelelim dördüncü bölgeye. Bak burada dikkat. Burada sinüs eksenim ne? Eksi. Kosinüs eksenim ne? Artı. O zaman şöyle yazalım. Sinüsüm eksi, kosinüsüm artı. O zaman buradan tanjantım eksi yapar. Kotanjantım yine eksi yaptım arkadaşım. Demiş ki aşağıdaki ifadelerin işaretlerini bulalım. Şimdi arkadaşım neresinin altmış sekiz? Hemen çiziyorum şöyle koordinat eksenimi. Çizdim. altmış sekiz şurada bir yerde mi? Şurada bir yerde. altmış sekiz derece. O zaman bak sinüste şu eksen sinüs, bu eksen kosinüs değil miydi? Peki o zaman bu açım neymiş? Birinci bölge, doğru mu? Birinci bölgede, yani şu bölgede ne olur sinüsüm? Artı mı olur? İşaretim artı oldu. Bakalım kosinüs yüz yirmi dokuz. Nerede kosinüs yüz yirmi dokuz? Bir kere bu açı doksan ile yüz seksen arasında mı? Bak buradan geldim. doksan buraya kadar, doğru mu?
O zaman bak şöyle bir şey mi olur? yüz yirmi dokuz. Şöyle yaparsam yeşile gösterdiğim kısım yüz yirmi dokuz. Bak şu bölgede arkadaşım. Bu bölgede kosinüs ne olur? Eksi. Niye? İkinci bölge. Çünkü burada kosinüsler eksiydi ya koordinat düzleminde. O zaman demek kos yüz yirmi dokuz eksiymiş. Kotanjant üç yüz yirmi. Hemen bak çizelim eksenimi. Çizdim. Ne yaptım? Geldim doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş. Şöyle bir şey oldu mu üç yüz yirmi? Şurası elli olsa üç yüz yirmi yapar. Burası neymiş? Kotanjant üç yüz yirmi. Bak şimdi burada sinüs eksenim neydi burada? Eksi mi şöyle sinüs? Kosinüs eksenim de burada artı mı? Çünkü her zaman demiştik ya. Şu dik eksen, dik eksen bana sinüsü verir. Yatay eksen bana arkadaşım kosinüs eksenini verir mi? O zaman bak kot kos bölü sindi. O zaman artı bölü eksiden burası eksi mi yaptım? Peki arkadaşım bana verdiği ifadeler üç yüz altmıştan büyükse, yani çok büyük bir açıysa ne yaparım? O zaman hemen ne yaparım? Esas ölçüsünü bulurum. Neydi esas ölçü hatırlarsan? bin iki yüz doksan beşi üç yüz altmışa bölsem kaç kere var? üç kere var, doğru mu? üç kere otuz altı ne yapar? yüz sekiz, yani bura bin seksen yaptı. Çıkartırsam burası ne oldu? on beş. Burası ne yaptı? iki yüz on beş oldu mu? Demek ki aslında bana sorduğu şey cos bin iki yüz doksan beş neymiş aslında? Kosinüs iki yüz on beş miymiş? E bakalım cos iki yüz on beşe. Çizdim. Bak ne yapacağım? doksan, yüz seksen, iki yüz on beş. Yani arkadaşım şurada bir yerde mi? Peki bu bölgede kosinüs neydi hatırlarsan? Kosinüs ekseni buydu. O zaman ben bu ekseni ne diyeceğim? Burada kosinüs eksi mi oluyordu? Demek ki şu ifadede ne oluyormuş? Bu ifadede eksi oluyormuş. Bakalım sinüs üç bin altı yüz kırk beş. Hemen bulalım. Ne yapacağım? üç bin altı yüz kırk beşi bölü üç yüz altmışa. Bak kaç? üç bin altı yüz on kerem var. on kere üç yüz altmış üç bin altı yüz yapar. Çıkartırsam buradan kırk beş mi kaldı? E kırk beş ne demek? Sin, sin üç bin altı yüz kırk beş sinüs kırk beşe eşitmiş. Onda işareti ne olur? Birinci bölgeye sinüs kırk beş. Bu arkadaşım artı yaptı. Bak hemen bakalım yan tarafta farklı sorular var yine arkadaşım benzer şekilde. Bak sinüs yüz yirmi. Nerede sinüs yüz yirmi? Çizelim koordinat eksenini. doksan yüz yirmi. İkinci bölgede mi? Bu bölgede sinüs neydi? Bak sinüsün işaretleri artı mıydı? Demek ki burası artıymış. Çarpı diyeceğim. Kos kırk beş nerede arkadaşım? Şöyle çizersem birinci bölgede mi? Birinci bölgede. O zaman bu da artı olur. Artı çarpı artıdan sonucum artı mı yaptı? E bakalım tan yüz elli. Nere tan yüz elli? Çizdiğim zaman doksan yüz elli, yani şöyle bir yerde mi? yüz elli. Şurada bir yerde. O zaman bu bölgede neydi? Sinüs artıydı. Kosinüs eksiydi. Burası artıyı, burası eksiyi gösterirdi. O zaman artı bölü eksiden burası eksi mi yaptı? Çarpı. Bak kotanjant iki yüz doksan. doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş. Şöyle bir yerde mi? iki yüz doksan burada bir yerde. O zaman bak burada ne olur kotanjant? Burada bir kere sinüsüm eksi. Kosinüsüm burada artı. O zaman kot bölü kot neydi? Kos bölü sindi ya. Eksi bölü artıdan burası da kardeşim eksi yaptı mı? Peki eksi çarpı eksi ne yapar? O zaman bunun sonucu artı mı yaptı?
Bak burada ne yapacağım? Kosinüs üç bin iki yüz yirmi beş tanjant bin dokuz yüz altmış. Hemen bulalım esas ölçülerini. Ne yapacağım? üç bin iki yüz yirmi beşi bölü üç yüz altmışa ne olur? dokuz kere var. dokuz kere sıfır sıfır, dokuz kere altı elli dört, dört burada. dokuz kere üç yirmi yedi. Şöyle otuz iki mi yaptı? Çıkartırsam bak geriye ne kaldı? on beş mi kaldı? Demek ki şu ifade aslında neymiş? Kosinüs on beşmiş. E şuna bakalım, tam bin dokuz yüz altmış böl bin dokuz yüz altmış üç yüz altmışa kaç kere var? beş kere mi var? beş kere üç yüz altmış bin sekiz yüz yapar. Çıkartırsam bak yüz altmış mı kaldı? Demek ki bu ifade neymiş? Tanjant yüz altmışmış. Peki kos on beş nerede? Birinci bölgede. Yani birinci bölgede ne yapar kosinüs? Şurada kosinüs artı yapar. Demek burası artıymış. Nerede tan yüz altmış? Şurada bir yere tan yüz altmış. Burada ne yapar tanjant? Sinüs artıydı. Kosinüs eksiydi. Artı bölü eksiden burası da arkadaşım eksi mi yaptı? O zaman artı çarpı eksiden sonucum ne yapar? Eksi yapar. Yani arkadaşım bununla ilgili formüller var ama bence hiç formül ezberlemeye gerek yok. Dediğim gibi koordinat düzlemindeki artı eksiği kullanarak çok rahat biçimde yapabilirsin. Evet, geldik şimdi en eğlenceli kısımlardan bir tanesine. doksan dereceden büyük açıların indirgenmesi. Şimdi arkadaşım burada iki tane durum var. Örnek vereyim. Mesela arkadaşım bana dedi ki sinüs üç yüz. Benim bildiğim temel açılar ne? sıfır değil mi? sıfır, doksan burası, yüz seksen burası, iki yüz yetmiş burası. Ben üç yüzü şöyle yazabilir miyim? üç yüz eşittir üç yüz altmış eksi altmış derim. üç yüzü bulurum. Veya bak ne yaparım arkadaşım? üç yüz derim. iki yüz yetmiş artı otuz. Yani şuradaki temel açılarıma göre, koordinat eksenine göre, yani iki yüz yetmişin sağı veya solu veya arkadaşım yüz seksenin sağı veya solu olacak biçimde açılarımı önce bir bu duruma göre indirgeyeceğim, yazacağım. Daha sonra diyeceğim ki, şimdi bakalım burada kural çok basit. Önce diyor açının bulunduğu bölgede fonksiyon işaretini belirleyelim. Önce işareti belirleyeceğim. Sonra açıyı pi yüz seksen miydi? Açımı yüz seksen artı eksi alfa veya bu dolabı arkadaşım şöyle yazabilirim. üç yüz altmış artı eksi alfa biçimde yazacağım. Veya arkadaşım bak böyle de yazabilirim. Şöyle yazabilirim açımı. Aynı açıyı pi bölü iki doksan mıydı? doksan artı eksi alfa diyeceğim. Veya neydi üç pi bölü iki? iki yüz yetmiş artı eksi alfa mı? Yani açılarımı arkadaşım yüz seksene üç yüz altmış şeklinde veya doksana iki yüz yetmiş biçimde yazacağım. Şimdi arkadaşım eğer ki yüz seksen artı eksi alfa veya üç yüz altmış artı eksi alfa biçimde yazarsam, bak bu şekilde yaparsam arkadaşım yüz seksen ve üç yüz altmışta isim değişmez ama doksana iki yüz yetmiş yani dikey eksene göre yazarsam o zaman ne olur? Sinüs kosinüse dönüşür, tanjant kotanjanta dönüşür, sekant da Kosekanta mı dönüşür? Hemen arkadaşım örnek vereyim. Biraz daha iyi anlarsın. Mesela bana dedi ki sinüs yüz yirmi ne yapar? Önce diyeceğim ki açımın işareti. Bakalım yüz yirmi. yüz yirmi nerede? doksanın şöyle solunda bir yerde mi? Burada bir yerde. Demek ki şu bölgede sinüsün işareti ne? Artı mıydı burada sinüs? Çünkü sinüs y eksenini temsil ediyordu. İşaretim artı. Ben ne diyebilirim sinüs yüz yirmiye? Şöyle sinüs yüz seksen eksi altmış desem. Bak o zaman ne yapar ifadem? Artı diyeceğim. Sinüs. Burada arkadaşım kritik nokta şu. Şu kısmı silip atıyorum. Geriye ne? Sadece geri altmış kaldı. altmışı yazıyorum. Demek ki sinüs yüz yirmi sinüs altmışa eşitmiş. Veya başka bir açı verelim arkadaşım. Diyelim ki kosinüs iki yüz doksan. Bak ne yapalım kosinüs iki yüz doksana? Diyeceğim ki ben bunu kosinüs ne yazabilirim? Kosinüs üç yüz altmış eksi yetmiş biçiminde yazsam. Ne demiştik? Benim açım pi veya iki pi'li ise isim değiştirmez. O zaman arkadaşım ben direkt bunun yerine şöyle yazabilir miyim? Kosinüslü ya. Direkt bu ne olur? Kosinüs yetmiş olur. Tabii şunu sildim. Uçsamı sildim. Ama dikkat, önce işaret. Peki şu bölgede kosinüs iki yüz doksan şu bölgede ya. Peki bu bölgede benim işaretim ne olur? Kosinüsün işareti. İlk kısma bakacağım. Burada arkadaşım kosinüs şurayı mı temsil ediyordu? Demek ki burada kosinüs artılıymış. O zaman bak ne oldu? Artı kosinüs yetmiş oldu. Demek ki kosinüs iki yüz doksan kosinüs yetmişe eşitmiş. Hemen başka bir örnek yapalım arkadaşım. Mesela diyelim ki tanjant iki yüz. Tan iki yüz. Hemen bak işaretine bakalım. Tan iki yüz nerede? Üçüncü bölgede, bu bölgede. E bu bölgede kosinüsler neydi? Eksi. Sinüsler neydi? Artı. Doğru mu eksen olarak? O zaman tam burada ne olur? Eksi mi olur arkadaşım? Eksi diyeceğim. Ben şunu şöyle yazsam olur mu? Tanjant yüz seksen artı yirmi şeklinde yazsam ben bu ifadeyi. O zaman bak ne yaparım? İşaretim eksiydi ya. Ne yaparım? yüz sekseni silerim. O zaman bu ifade ne oldu? Eksi tan yirmiye eşit oldu. Peki arkadaşım ben aynı tan iki yüzü şöyle yazmak istiyorum. Eşittir diyeyim. Tanjant iki yüz yetmiş eksi yetmiş biçiminde yazsam. O zaman ne yapar arkadaşım? Bir kere bak yine şu bölgede mi şu bölgede. İşaretim ne oldu? Yine işaretim eksi oldu. Eksi. Ama bak burada dikkat. Bunu silerim ama iki yüz yetmiş olduğu için ne olur? İsim değiştirir. doksan ve iki yüz yetmişte isim değiştiriyor. Yani dik eksende isim değiştiriyor. O zaman arkadaşım bak tan ne oluyormuş? Tan kota mı dönüşüyormuş? O zaman bak ne olur? Kotanjant yetmiş mi oldu? Peki kot yetmiş yerine ben tan yirmi yazsam. Bak ne oldu? Yine cevabım tan iki yüz eşittir. Eksi tan yirmi oldu mu? Mesela bana dedi ki sinüs iki yüz elli. Ne yaparım arkadaşım? Ben buna sinüs iki yüz yetmiş eksi yirmi diyebilirim. Veya sinüs yüz seksen artı yetmiş diyebilir miyim şöyle arkadaşım? Önce üste bakalım. Ne dedik üst taraf için? Bir kere arkadaşım bakalım. Sinüs iki yüz ellinin işareti ne? Nerede sinüs iki yüz elli? doksan, yüz seksen, iki yüz elli. Şurada bir yerde mi? Burada sinüs ne olur? Eksi. O zaman bak x'in de işareti ne? Eksi. İşaretleri koydum. Üst taraf için iki yüz yetmiş ya. Bunu silersem burası ne olur? Kosinüs yirmi olur. Ama bak bunu silersem ne olur burası? Sinüs yetmiş olur. E ben zaten biliyorum ki kos yirmi sin yetmişe eşit. Bak ne oldu arkadaşım, yine aynı şey olmuş oldu. Değişen bir şey yok. Bir daha söylüyorum. doksana iki yüz yetmişte isim değiştir. yüz seksene üç yüz altmışta isim değişmez, aynen kalır. Önemli olan bir şey daha var. İşareti önce yaz. İşaret önemli çünkü. Bak demiş ki bana kosinüs yüz otuz beş. Ben nasıl yaparım şimdi kosinüs yüz otuz beşi? Şöyle yazsam olur mu? Kosinüs yüz seksen eksi kırk beş artı, bak buraya gene ne yapayım? Kosinüs üç yüz altmış eksi otuz diyeyim. Bölü sinüs, bu da ne olsun? doksan artı altmış değil mi şöyle? Peki bak kos yüz otuz beş ne olur işareti? Bak çizsem koordinat eksenini doksan yüz otuz beş. Şurada bir değil mi yüz otuz beş? O zaman burada kosinüs ne yapar ikinci bölgede kosinüs? Kosinüs x ekseniydi ya. O zaman buraya eksiymiş. Yazacağım. Eksi diyeceğim. yüz seksen olduğu için sil. Aynen yaz. Eksi kosinüs kırk beş. Yazdım. Artıyı koydum. Bak yine ne? Kosinüs üç yüz altmış eksi otuz. Kos üç yüz otuz şurada bir yerde. O zaman diyeceğim ki burada kosinüs ekseni ne? Sinüs ekseni artı. O zaman buranın işareti ne olur? Artı olur. O zaman ne olur? üç yüz altmışı silsem buraya kosinüs otuz mu yazarım sadece? Bölü diyeceğim. Bak buraya bakalım. Sinüs doksan artı altmış. Bak dikkat. Sinüs yüz elli nerede? Sinüs yüz elli ikinci bölgede bir yerde. O zaman işaretim ne? Artıyı yazdım. Bak dikkat. doksanı silersem sin ne olur? İsim değiştirir. Yani burası kosinüs altmış oldu mu? Şimdi yazalım yerlerine. Kos kırk beş neydi? Eksiyi koysam kök iki bölü iki artı neydi kos otuz? Sin altmışı o da kök üç bölü ikiye mi eşit? Kök üç bölü iki bölü kos altmış arkadaşım bir bölü iki mi? Bak ne olur? Üst tarafa alırım bir bölü iki parantezine. Ne oldu? Kök üç eksi kök iki mi? Bölü altta da bir bölü iki var. Ne yapayım? Hemen sadeleştir bunları. Geriye ne kaldı cevabım? Kök üç eksi kök iki oldu mu cevabım arkadaşım? Bakalım hemen bir diğer soruma. Demiş ki kosinüs yüz yirmi. Hemen ne yapayım arkadaşım? Bence yüz seksen türünden çevirmeye çalışalım ki çok fazla isim değiştirmeyelim. O zaman bak ne olur kosinüs yüz yirmi şöyle yapar mı? Kosinüs yüz seksen eksi altmış artı sinüs yüz seksen artı otuz. Bak fark ettiysen arkadaşım ya yüz seksen ya doksan ve iki yüz yetmiş türünden açılarımı yazmaya çalışıyorum. Bölü bak ne olur? Burası da tanjant yüz seksen artı kırk beş yaptı. Eksi kotanjant üç yüz altmış eksi kırk beş mi? Yapalım. Bak ne olur? Direkt şunda yüz seksen altıyı sil. Direkt ne yazacağım? Kosinüs altmış ama önce işaret. Kosinüs yüz yirmi neydi? Şu ikinci bölgede. Bu bölgede ne yapar kosinüs yüz yirmi? Eksi mi yapar? İşaretim eksi. Bak sinüs iki yüz on. Nerede sinüs? Sinüs şu aşağıda bir yerde. Bu da yine eksi yaptı mı? yüz sekseni sil hemen eksi sinüs otuz bölü. Bak yine yüz sekseni sil ama tan iki yüz yirmi beş gene bak üçüncü bölgede. Yine burası artı yapar. Çünkü sin de eksi burada, kos da eksi. Bakın ne yaptı? Artı tanjant kırk beş eksiyi koyayım. Kotanjant üç yüz altmış eksi kırk beş şurası, şurada bir yerde mi? Bak burada sinüs eksi, kosinüs artı mı? O zaman bu işaret de eksi mi oldu? O zaman bu ne yapar? Eksi kot kırk beş yaptı mı şöyle? Bak devam edelim. Ne yapar? Eksi demiş. Kos altmış ne yapar? bir bölü iki. Eksi sin otuz ne yapar? Gene bir bölü iki. Bölü. Bak buradan artı bir. Eksi eksi artı yapar mı? Artı kot kırk beş de bire mi eşit? Üst taraf bak ne yaptı? Eksi bir bölü iki, eksi bir bölü iki. Üst taraf eksi bir yapar mı? Bölü alt taraf bir bölü ikiden cevabım o zaman eksi bir bölü iki yapmış oldu. Şimdi bazen sorularda üst tarafta şöyle bana bilgi verir. Pi bölü iki der x'ten küçüktür. X de pi'den küçüktür. Bu ne anlama gelir arkadaşım? Yani benim şu x açım neredeymiş? doksan ile yüz seksen arasında, yani açım şurada bir yerde mi? Bak doksan burasıydı. yüz seksen burası mıydı? Şu bölgede benim x açım. Ona göre konuşacağım. Demiş ki bana kosinüs x eksi iki bölü beş. Yani ne demek? Ben üçgen çizersem. Üçgen çizsem şöyle arkadaşım. Ve buraya x açı dersem. Neydi kosinüs? Komşu bölü hipotenüs mü? Yani komşum iki, hipotenüsüm beş. Çünkü üçgende uzunlukta kenarlar negatif olamaz. Bu negatif ne anlama geliyormuş? Negatif bölgenin yeri anlamına geliyormuş. Peki arkadaşım bir kenarı iki, bir kenarı beş ise bu kenarı ne olur? Ben bu kenarı A desem Pisagor'dan ne yaparım? A kare artı ikinin karesi eşittir beşin karesi mi? Yani A kare artı dört neymiş? yirmi beş. A kare ne yaptı? yirmi bir. O zaman A ne yapar? Kök yirmi bir mi yaptı? Bana niye sormuş? Sinüs x. Neydi sinüs x? Karşı bölü hipotenüs mü? Yani sinüs x eşittir A bölü beş, yani kök yirmi bir bölü beş mi? Ama dikkat, önce işaret. İşaretim neydi? Şu ikinci bölgede sinüsüm ne olur arkadaşım? Artı mı olur? O zaman cevap neymiş? Artı kök yirmi bölü beş olur. Bakalım bak bir diğer soruya. Daha da pekişsin öğrendiklerimiz. Demiş ki benim x açım iki yüz yetmiş ile üç yüz altmış arasında. Yani dördüncü bölgede mi? Yani ne olur burada? Kosinüs ifadem burada artı olur ama kosinüs artı iken burada sinüsüm eksi olur. Tanjantım yine eksi mi olacak arkadaşım? X'i burayı desem Kosinüs neydi? Komşum bir, Pisagor'um üç mü? Bak yine buraya A desem ne derim? A kare artı birin karesi eşittir üçün karesi ise A kare eşittir dokuz eksi birden A kare sekiz ise A ne yapar? Kök sekiz, yani iki kök iki oldu mu A? Bak bana neyi sormuş? Sin x çarpı tan x'i mi sormuş? Yazalım. Sin x çarpı tan x. Bir kere sin x eksi miydi? Eksiyi koydum. Sin x ne olur? A bölü üç mü? Yani iki kök iki bölü üç mü? Çarpı diyeceğim. Tanjant. Tanjant neydi? Karşı bölü komşu, yani iki kök iki bölü bir mi? Tabi işaretim ne? Eksi. Bakın ne yaparım? Bir kere çarpsam eksi çarpı eksiden işaretim artı yapar. Üst taraf ne yapar? iki kök iki çarpı iki kök ikiden iki kere iki dört. Kökle çarpımda iki yapar. dört kere iki sekiz yaptım üst taraf. O zaman cevap ne oldu? sekiz bölü üç yapmış oldu arkadaşım. Arkadaşım senle bir konunun daha sonuna geldik. Diğer derslerin devamı için bildirimler kısmını açmayı unutma. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi ve arkadaşlarına tavsiye etmeyi de unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak, iyi çalışmalar.